Arkadaşlar merhaba. Hepinize selamlar, saygılar. Hayırlı Ramazanlar. Bugün kuşları Ahmet açmış Ali'nin kuşlarını. Bugün arkadaşlar benim için de sürpriz olan sizler için de sürpriz olacak. Bir önceki videoda gerçi yayınlarsam göreceksiniz. Bana kuş gelecek demiştim. Benim amcaoğlu Ahmet gitmiş otogardan almış kuşları ama ben daha görmedim. Ee, sürpriz olsun dedi. Kuşları gönderen İrlanda'dan Serkan kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Bu güzel düşüncesi için. Yani ben ısrar ettim olmasın olmasın yan cebime koy diye ama o da dedi içimden geldi abi, size hatıra olsun, beslersiniz. Size sürpriz kuş göndereceğim dedi. Şimdi kutuda duruyor. Kuşları Bursa'dan almış. Hobi bahçesi Ferhat kardeşimize de buradan selamlar saygılar. Arada bize bakıyormuş. Kendisi de bu işlerle uğraşıyor ama profesyonel uğraşıyor. Kendisinin de emeğine sağlık. Şimdi sıra kuşları göstermeye gelecek arkadaşlar. Ne göndermiş olabilir diye şöyle tahminlerde bulunmak istiyorum. Ahmet biliyor. <laughs> O da söylemedi. Ee, videonun şeyi olsun biraz, tadı tuzu olsun diye. Şimdi biz genelde biz kelebek besliyoruz. Baska besliyoruz. Bango besliyoruz. Çok az dolapçımız var. Benden posta isteyenler var. Arkadaşlar bizde posta yok zaten. Topu topu bir tane postamız var. O da karambole geldi. Bango olabilir diye düşünüyorum. Şöyle kırmızı kanat bangolardan falan. Yani baska olabilir diye düşünüyorum. Kelebek göndereceğini ihtimal vermiyorum. Yeterince kelebeğimiz var. Hani az çok ben de bangoları sevdiğim için yoğunluk bangolarda. Şöyle kırmızı kanatlı. Şöyle görsel görsel olan bir kuş olduğunu tahmin edebiliyorum ama. Bakalım Serkan bize ne göndermiş arkadaşlar. Biraz da videomuz uzasın. Belki o ara kaçak gelir diye ee, şey yapıyorum. Biraz oyalayayım dedim sizi. Bir telefonla çekmiştim. Bugün de şu kamerayla biraz çekeyim. Ahmet, dostum, beğeneceğim bir kuş mu? İpucu ver. <laughs> Orada açardık ya. Şöyle dur be. Evet. Dur oğlum biraz heyecan. Bir fon müziği bırakayım buraya. Heyecanlı fon müziği. <laughs> Acaba iftar Ramazan kolisi yollamış.
Ramazan kolisi göndermiş bence.
Ah canım benim ya. Vallahi Ramazan kolisi yollamış bize Serkan. Sağ olasın.
Marketi şey yapalım.
Ee, ya boş ver, herkes işareti gördü mü biliyor zaten. Evet. Lafı uzatmadan bir bakalım.
Açalım mı? Evet. Esenler.
Kapatalım bir ya. Hemen hemen göstereceğim mi?
Nasıl? Ne yapacaksın?
He.
Niye açtın, niye kapatıyorsun?
Sen ne bekliyorsun ki?
Abi ben bir kafa gördüm de kırmızı kafa bir şey gördüm.
Tamam, ne olabilir?
Ya benim tahminim, ilk ta tahminim bizim şu bangolar var ya, bangoları ben sevdiğim.
Ama kırmızı kafa dedin. Kırmızı kafa gördüm, o nasıl oluyor?
İşte o çürüdü işte. Kırmızı kafa ne olabilir?
Kırmızı kafa her şey olabilir.
Kırmızı kafa. Kırmızı dönek olabilir. Ama gagası şey, arka tepe bir şeydi.
Kelebek, dönek olmaz. Kırmızı kafa.
Kelebektir o zaman. Kırmızı kelebek var mı?
Kırmızı kelebek var.
Aha. Kırmızı kuyruk. Arkadaşlar bu nedir? Dur lan, kafayı gösterme bana. Tamamını gösterme. Çok çok biliyormuşum gibi ya. Heyecan yok gençler. Bunlar da heyecanlandı. Ne ki ne bu?
Bir tahmin yürüt ya.
Abi bango dün kafayı, kafayı gördük.
Bak.
Ha, paçalı kelebek o zaman. Şey mi? Bu gönen kelebeklerinden mi?
Yok.
Ama şeyi vardı, arka tepesi vardı.
Tam tepeli.
Tepeli tepeli gönen kelebek.
Tepeli ne olabilir yani?
<laughs> Aa, Trakya makaracısı. Onlar oluyor mu böyle?
Yok, onlar da böyle olmuyor.
Acemiliğim ortaya çıkacak.
Onlar baskalara biraz daha yakın. Kesmeli arka tepe oluyor. Kanat uçları beyaz.
He.
Veyahut da tek renk oluyor.
Kostüm olarak güzel. Mardin olamaz da.
Ak kanat ak kuyruk oluyor.
Yani ben bu şekil kafası değişik Mardin var mı? Göster lan. Anam, anam. Oo, çok güzel. Şey, dur. Rahibe miydi?
Yok. Da renk
He? Trakya şeyine benziyor, onlar değil.
yok. Geneli bunlar süs kuşu, süs kuşu olarak genellikle besliyorlar.
Bunu biri bana sormuştu daha önce.
Böyle güzel uçar, hareketli uçar.
Güzel uçuyor mu?
He? Evet.
Çok güzel maşallah.
Güzel uçuyor, yüksek uçuyor.
Ben şimdi Serkan'a laf sokmayı düşünüyordum böyle kuşları görünce ama şu an dilimi ittim.
Dalı, dalıcı bir ırkı varmış bunun. Yüksekten böyle dalarmış.
Ne diyorlar ama adına?
Sıkarak iner.
Adına ne diyorlar?
Adına ne diyorlar acaba? Hadi.
Oğlum benim bildiğim, ben rahibe dedim. O da şeyden e, izliyorum ya.
He.
Neydi onun adı?
Denizde yaşayan bir hayvanın ismini söylüyorlar buna genellikle.
Mezatlarda. Yunus. <laughs>
Yaklaştın.
Pirana. <laughs> He he tamam. Balina.
Balina.
Ha, balinaymış arkadaşlar.
O dişi olanıydı. Bu da erkek olanı.
Dişisi mi? Aa, bu da güzel. Arkadaşlar vallahi şok şok şok. Serkancığım sağ olasın. Kuşların güzelliğini görünce sana laf sokma olayını unuttum yani. Bak bizimkiler hemen sulanıyor. Erkeğe bile sulanıyorlar ya. İyi, sağ salim gelmiş.
Evet arkadaşlar. Bir maşallah alalım yani. Şu güzelliğe bir maşallah alalım. Harbiden renk katacak kümesimize. Eşiyle yan yana koysana. Eşi ne oldu Ahmet?
Kümese girdi.
Yavaş yavaş. Oo, bu bantlı mı kanadı?
Yok. Kesik.
Ha, kestin, iyi yapmışsın. Yavaş lan.
Paçalara takıldı.
Şöyle gösterelim. Harbiden görsel şölen. Bizim namussuzlara bak. Evet. <laughs> Kuş bağışlarınız alınır. <laughs> Ben Serhat değilim. Ben alıyorum. Serhat'a ısrar ediyorlar. Ee, bizi izliyorsa Bursa'da bir arkadaşımız Serhat'a ısrarla kuş vermek istiyormuş. Serhat da istemiyor. Bana yazın, bana gelin. <laughs> Maşallah. Serkancığım gerçekten çok teşekkür ederim. Şaka maka bir yana Serkan sevdiğimiz bir kardeşimiz. Kendisi e, hanımından korktuğu için işte laf sokma olayına geliyoruz.
Selamünaleyküm abi, çaylara gider misin? Abi sizin o tarafa bir tane beyaz dolapçı geldi ya. Hemen
<laughs> Kuş besleyemiyor, cesaret edemiyor hanımına, lafını bile açmaya cesaret edemiyor. E, ki özgür bir ülkede yaşıyor. Bizden çok çok güzel, rahat bir ülkede yaşıyor ama işte bu özgürlük eve geldiği zaman, e, hanımdan korktuğun zaman özgürlüğün ölçüsü kalmıyor maalesef.
Nerede ki abi göremiyorum.
Serkan arkadaşımız adına üzgünüm ama kendi adıma e, mutluyum şu an.
Kosova gibi bir şey o ya.
Serkan kardeşimizin adına bu kuşları besleyeceğiz inşallah. Yavru da alacağız. Bir gün Serkan olur, yurduna döner, kuşa başlar, ona yavrularına hediye ederiz inşallah.
İnşallah ya. Kısmet abi. Ne var abi?
Vallahi kuşlar çok güzel.
Aa geldi geldi. Aa geldi tepemde.
Bu, sen mi kaçırdın?
Ha gel indi he.
Bu kaçmaz ki.
Kaçmaz da yarım saatten beri o tarafta uçuyor.
O, o kaç defa gitti geldi öyle.
He.
Ben diyorum bu kaçak mı var? O çok güzel ya maşallah.
Nasıl abi bunun görünüşü nasıl?
Evet arkadaşlar, kuşlarımızı gösterdik.
He. Bu yaka, yavruyken yakalamıştım. Öyle duruyordu kümeste.
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor. Şu an e, mutluyum.
Bak bu hepsine eş yavru bak buraya Ali abi. Çok da güzel yavru.
Bizi böyle seven dostlarımızın olması bizi motive ediyor, mutlu ediyor. Allah razı olsun.
He.
Tabii ki bunu biz Ali'ye bırakmayacağız. Kendi kümesimize, <laughs> kendi derken Serhat'ın oraya bırakacağız.
Yedi bayağı iri de bir kuş ha.
Orada daha az kuş var.
Ali abi kümesinde görmüş müydün bunu?
Vay be, ben alayım kapak resmi çekeyim.
He.
Arkadaşlar böyle. Allah her zaman böyle güzel dostlarla karşılaştırsın.
Olabilir abi. Beyaz tip gibi bir şey. Gökbaşa, gökbaşlara benziyor.
Kuşlarımız mutlu mesut. Yasaklar başladı. Erken geldik sözde ama trafik, İstanbul trafiği var.
He.
Yine aynı saate geldik neredeyse. Bütün insanlar aynı saatte çıktığı için trafik kilitli.
Evet, videoyu kapatmadan önce Kıraç'a selam söylemek istiyorum.
Aynen ya. Bir tane olarak var. Bir tane eş gelecek ya.
Bu videonun sonuna ekleyeceğim arkadaşlar. Videoyu bulursam e, beni izliyor Kıraç kardeşim.
Gerçi yavru var, yumurta var da o çiçek istemedi. Bir tane kırmızı kepçe.
Kıraç Kalemköy. altı yaşında. Beni çok seviyor. Video atmış. Annesi bana video gönderdi.
Yumurtası dedim getireyim dedi. Bir tane kepçe var dedi.
Beni nasıl sevdiğini falan söylüyor. Çok tatlı bir kardeşimiz.
Yarın getirdim, çok güzeldi. Ama izlemiş kuş.
Kıraç'ın kanalı da var.
Öyle bir görüşü var.
Unutmasam açıklamaya kanalın linkini de bırakacağım. Jest olsun diye Kıraç'a da abone olun.
Ya, yani bu yavruyu gelecekse eş kuş.
Kıraç'cığım, ben de seni seviyorum. İnşallah videoyu buraya kadar izlersin. Görürsün senden bahsettiğimi.
Kendim yapıp kendim yapıp bunlar
Şu an birden aklıma geldi. Böyle bir e, jestle de videomuzu kapatalım.
ee,
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar.
gidiyorum ben bir tane.
Sağlıklar, sıhhatler, koronadan uzak bir hayat diliyorum.
Ee,
İnşallah şu koronayı da bertaraf ederiz bir an önce.
ee.
Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Dolayısıyla şu an akşam olduğu için gündüz izleyenlere de hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Kimi özledin ya?
Celal abimi.
Sen Celal abinin kaç kere gördün de özledin?
Anne, çok seviyorum, ne yapayım adamı.
<laughs> Allah! Kaç kez gördün Celal dayını?
E, gördüm hatırlamıyorum ama çok güzel adam.
Güzel adam değil mi?
Evet.
<laughs>
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.